Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yeni Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman'ın vaatleri neler? Seçim sürecinde federasyon temelli bir vizyonla kampanya yürüttü. Adada kalıcı çözümün yolunun federasyondan geçtiğini savunuyor. Seçilmesiyle birlikte Güney Kıbrıs tarafıyla resmi müzakereleri yeniden başlatacağını açıkladı. Eski Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın iki devletli çözüm yaklaşımını Kıbrıs Türklerinin yaşadığı ekonomik ve siyasi izolasyonu sona erdirmek açısından gerçekçi bulmuyor. Vaatleri arasında doğrudan uçuşların ve ticaretin önündeki engellerin kaldırılması, Avrupa Birliği vatandaşlık haklarının sağlanması, yolsuzlukla mücadele, tarafsız cumhurbaşkanlığı, laiklik ve ifade özgürlüğü güvencesi mevcut. Dış politikada Türkiye ile sürekli istişare halinde olacağını vurgularken, bu ilişkinin eşit ortaklık temelinde sürdürülmesi gerektiğini söylüyor. Ekonomide hedefi enflasyonu %80'den %20'ye indirmek, yatırımı ve turizmi canlandırmak, altyapı projeleriyle Avrupa Birliği entegrasyonunu hızlandırmak. Gençlik politikalarında ise göçü azaltmayı, eğitim ve istihdam olanaklarını artırmayı planlıyor.